Yani Allah yaratmış ama
Ben de yarın getirecektim size.
Yok, iyi ki getirmemişsin.
<laughs>
Peki Can, ailenin haberi var mı buraya geldiğinden?
Var.
Var, güzel. Nasıl bir eş arıyoruz senin için?
Nasıl bir eş? Belirli bir kriterim yok. Dürüstlük çok klişe olacak ama.
Aa, bir şey uçtu. Bismillahirrahmanirrahim.
Ben de kelebek sandım.
Ha.
Dürüstlük arıyorum ilk önce.
Evet, başka?
Yaş aralığında da öyle.
Ne oluyor ya?
Benim için
Senin için hazırlamışlar.
Teşekkür ediyorum.
Hayırdır inşallah. Bir jest yaptılar sana.
Teşekkür ediyorum.
20 ila 30 yaş arasındaki genç erkeklere böyle arada jest yapmaya karar verdik. Başlarından aşağı güller şey yapıyoruz, sarkıtıyoruz. Evet, nasıl karar verdin buraya gelmeye?
Nasıl karar verdim? Bir arkadaşım zorladı beni. Git sen de çık diye. Belki hayırlı bir şey buluruz Dedi.
olur diyorsun. Hiç flörtün falan olmuştur herhalde.
Yani oldu
Uzun süreli bir birlikteliğin oldu mu?
Çok uzun olmadı.
Çok uzun olmadı. Peki, yaş kriterim yok dedin.
Yani çok önemli değil ama yani bir 40 yaş Olmaz.
da olmaz. Yani çünkü 27 yaşında.
<laughs> Anlaşmaya bakıyorum ilk önce.
Anlaşacaksın. Nasıl bir insanla anlaşırsın? Nasıl bir kadın senin gönlünü fethedebilir? Seni evlilik yolunda ilk adımı attırabilir?
Dürüst olması dediğim gibi ilk
Dürüst, evet. Başka?
Başta aradığım özellik. Bu kadar. Başka bir <laughs> özellik.
Dürüst olsun yeter.
Evet.
Peki.
Çünkü yani yalanı sevmem. Kesinlikle yalan söz söylemem.
Tamam.
Karşımdaki insanın da böyle olmasını isterim.
Heyecanlı mısın biraz?
Tabii.
Neden?
Şu anda titriyorum biraz.
Evet, fark ettim. Neden bu kadar heyecanlısın?
Bilmiyorum.
Zuhal Hanım.
Bilmiyorum.
<clears throat> İlk defa.
Beyefendi çok güzel konuşuyor da. Ben talip olayım ona.
Aa!
Zuhal Hanım, hayır, hayır.
Efendim,
Ben talip olacağım. Hayır, bu haksızlık. Lütfen.
Meryem, talip.
Hayır, bir saniye.
Aa, çıldırdılar.
Hayır,
ne diyorsunuz ayol? Efendim?
Yani gönülden diyorum, benden talip olsun. Bir çay içmeye gidelim.
Aa Can.
Ben de çıldırıyorum <laughs> şu anda.
Böyle bir şey ilk defa Melek de talip olacak.
beni bekliyorlarmış.
Aman tanrım. Flash flash flash. Zuhal Topal'la da olacak. Gaye abla söyleyeceği şeyden korkuyorum şu an.
39 yaşındayım. 40'a az kaldı talibim.
Ahmet yok artık.
Kabul ederse talibim.
Sen sus.
Ya.
Bir saniye, ne oluyor ya?
Zuhal Hanım, ben de arkadaşı olmak istiyorum. Geldiğimden beri talibim yok en azından yanında.
Ahmet arkadaşı olmak istiyorum onun diyor. Onun çok talibi geldi.
Melek söyledin mi sen?
Belki bana da bulaşır diyor.
Zuhal Hanım, ben de talibim. Melek
ya yapmayın, ne yapıyorsun?
Ben de çok şaşırdım.
Efendim, kim o? Kim o?
Ben de göremiyorum.
Berna?
42'yim ama ben de istiyorum.
Aa! Aa!
Ne oluyor Can?
Alçaklara kar yağıyor, üşümedin mi? Sen bu işin sonunu düşünmedin mi? Alçaklara kar yağıyor, üşümedin mi? Sen bu işin sonunu düşünmedin mi? Alçaklara kar yağıyor, üşümedin mi? Sen bu işin sonunu düşünmedin mi? Alçaklara kar yağıyor, üşümedin mi? Sen bu işin sonunu düşünmedin mi?
Ya! Can! Gel yanıma.
Geleyim buyurun.
Bak şu ekranda şu an seyircilerimiz blurlu bir şekilde okuyorlar. Bunu sen mi yazdın Facebook'una?
Evet.
Ha. Ya işte tatlım, ava gelen avlanır. Hey! Arkadaşlarına demiş işte bakın sizin yüzünüzden rahat koltuğumu bırakıp orasını okuyamıyorum, bir programa katılıyorum. Belki de zorla evlendireceğim, başıma neler gelecek bilmiyorum. Yarın saat 16.20'de Fox TV'deyim. Adam akıllı bir şeyler bulursanız yaparım. Saat 10'dan akşam 9'a kadar bu saçmalıkla uğraşacağım. İzlemezseniz nokta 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 onu söyleyemiyorum.
Arkadaşlar arasında belirli bir grubumuz var.
Evet.
Oradakiler ısrar etti. Ben de
Sonra sesin nerede kaçtı? İşte böyle trole gelen trollenir.
çok iyi.
Hadi tebrik et, güzel trolledik seni.
Tebrik ediyorum. Evet, tebrik ediyorum.
Peki.
<laughs>
Arkadaşlar işte hani bir kere tam yememiştik onu da gerçi ama Korcan'dan sonra herhalde böyle bir akım başlattı bu genç arkadaşlarımız. Ama bizim ekibimizde lütfen yabana atmayın. Onlar hakikaten çok dikkatli ve akıllı.
Helal olsun.
Ekibime teşekkür ediyorum. Bu sefer biz trolledik diyorum. Devam etmek istersen tabii ki edebilirsin ama bak ne güzel işin gücün varmış. Ailene buradan saygılarımızı, hürmetlerimizi gönderelim. Hayırlı daha önemli ve senin için hakikaten doğru olan şeyleri yapmanı tavsiye ediyorum ablan olarak. Tamam canım, bu da sana hayatta güzel bir şaka ve ders olsun.
Teşekkür ederim.
Hadi bakalım kendine iyi bak.
Helal olsun.
Hoşça kal. Ya loca adaylarımıza teşekkür ediyorum. Ekibim fark etmiş. Biz de arkadaşımıza madem böyle bir şey yapmaya gelmiş dedik. Ava giden avlandı diyoruz ve...